Merhaba çocuklar. Şimdiki hikayemizin adı Kilit Taşı. Tam 100 yıldır aynı duvarda duruyorum. Hem de ne işe yaradığımı hiç bilmeden. Yanımda başka taşlar da var. Hepsi de çeşit çeşit renk renk. Birbirimizden çok farklıyız. Ama aynı duvarda duruyoruz. Bunun sebebini bilmiyorum. Ama tam da duvarın tepesinde duruyorum işte. Olduğum yerde tam 100 yıldır duruyorum. Peki siz olsanız durabilir miydiniz aynı yerde? Ne, ne işe yaradığını bilmeden farklı farklı taşlarla birlikte duruyordum. Tam 100 yıl. Adımı merak mı ettin? Haklısın. Kendimi hemen tanıtmalıydım. Adım kilit taşı. Dediğim gibi 100 yıldır bu duvarda arkadaşlarımla birlikte yaşıyorum. Hepsinin ne işe yaradığını bilmesem de farklı farklı özellikleri var. Bense henüz ne işe yaradığımı bilmiyorum. Ben kilit taşı. Yan tarafımda duran taşın adı kara taş. Kara taş simsiyah rengiyle güneş ışınlarını içine çeker. Böylece soğuk günlerde bile ısınmamızı sağlar. Bir alt sırada duran taş ise ak taş. Ak taş da ışığı yansıtır. Ve çok sıcak zamanlarda duvarın serin kalmasını sağlar. Kara taş ve ak taş. Onun yanında ise sarı taş vardır. Sarı taşlar uzaktan bakıldığında güneş gibi görünür. Onun parlaklığından gözlerimiz kamaşır. Herkes onlara hayran kalır. Bu sarı taşlar duvarımızın daha güzel görünmesini sağlar. Aramızda kalsın ben de bu sarı taşa hayranım. Bir de uzaktan bakıldığında peynir gibi duran ponza taşı vardır. Ponza taşı benim 3 sıra altımda yaşar. Peynire benzediği için herkes onun güçsüz ve kırılgan olduğunu düşünür. Çoğu zaman ben de öyle düşünüyorum ama deliklerinde yüzlerce böcek yaşar. Ponza tam bir böcek evidir. Ponza taşı olmasa duvarımız canlılığını kaybeder. Bir de kum taşı vardır. Onlar da taşların arkasındaki kumlu ve topraklı taşlardır. Onların arasından rengarek çiçekler açar. Bahar geldiğinde her taşın arasındaki kum taşlarından bir çiçek kafasını çıkarır. Anlayacağınız duvardaki her taşın bir özelliği ve bir görevi vardır. Benim görevim nedir? O zaman ne kadar hiç bilmiyordum. Zaman zaman bunun için gizli gizli ağlardım. Herkesin bir özelliği var ama benim hiçbir özelliğim yok diye düşünürdüm. Ama bir gün bir şey oldu. Yer sallandı, gök gürledi. Şimşekler çevredeki ağaçların üzerine düştü. Derelerden seller aktı. Rüzgar önüne gelen her şeyi bir yana savurdu. Bizim duvarımızdaki tüm taşlar sallanmaya başladı. Dereden taşan sular duvarı itmeye ve yıkmaya çalışıyor gibiydi. Rüzgar öyle hızlı çarpıyordu ki duvar her an yıkılabilirdi. Ama Allah'tan delikli ponza taşları vardı. Rüzgar onların deliklerinden geçip gidebiliyordu. Bu da duvarımızın yıkılmasına engel oluyordu. Ponza taşlarının içindeki böcekler ve kum taşlarının arasındaki başını uzatmış çiçekler duvarı terk etmek zorunda kalmıştı. İlk anda ne yapacağımı bilemedim. Duvardan atlayıp kaçsam mı acaba diye düşündüm. Sonra birden yan tarafımda duran çok yaşlı bir taşın bana seslendiğini duydum. Evlat, sakın atlamayı aklından bile geçirme. Sen bu duvarın kilit taşısın. Hepimiz senin yapacağın harekete göre davranırız. Senin görevin üzerine gelen yükü ve gücü bizlerle paylaşmak. Sen hepimizden sorumlusun. Her birimizin görevi ayrı ama eğer sen atlarsan tüm duvar yıkılır. Hepimizin birbirimize bağlıyız. Sorumluluklarımızı bilmezsek yıkılırız. Unut evlat yalnız taş duvar olmaz der büyüklerimiz. Ben de görevimi anlamıştım. Yaşlı taşın sözleri birdenbire beni cesaretlendirdi. O güne kadar anlamadığım pek çok şeyi bir anda anladım. Hepimizin bir sorumluluğu vardı. Farklıydık ama bir aradaydık. Tek başımıza hiçbirimiz duvar olamazdık. Ama bir aradayken güçlü bir duvar olabiliyorduk. Bunları düşündükçe sele ve rüzgara karşı direnmeye karar verdim diğer arkadaşlarımla gücümü paylaştım. Bir süre sonra rüzgar dindi, dindi, deredeki su sakinleşti, hatta güneş bile açtı. İçimde diğer arkadaşlarıma karşı derin bir şükran duygusu hissettim. Artık biliyordum, yalnız taş duvar olmazmış. Arkadaşlarımla birlikte biz bir bütündük. Bütün olduğumuzda hem daha güçlü hem de daha mutluyduk. O yüzden çocuklar atalarımız ne demiş birlikten kuvvet doğar. Hepimiz bir arada birlikte neşe içinde, huzur içinde, mutluluk içinde yaşamalıyız ve oynamalıyız ve güzel günler geçirmeliyiz. Hoşça kalın.